Şehit kelimesi Türk Dil Kurumu'na göre kutsal bir ülkü veya inanç uğruna ölen kimse demektir. Şehit Arapça kökenli bir kelime olup şahit kökünden gelmektedir. Anlam olarak tanık, tanıklık, kutsal bir ülkü, din veya inanç uğruna ölen kimse anlamlarına gelir. Şehidin çoğulu şuhedadır. Şehit olma eylemine ise şehadet denir. Sıklıkla duyduğumuz şehadet şerbetini içmek deyimine bakacak olursak, Osmanlı döneminde savaşta yaralanan askerlere yapacak bir şey kalmamışsa, artık tedavisi mümkün değilse, o asker şehit olmadan önce son vazife olarak tabiplerin sürekli yanlarında taşıdıkları tabip matarası denilen küçük bir fıçıdan ağızları tatlansın diye su yerine şerbet içirilirdi. Ancak bu şerbetin özelliği zemzem ile hazırlanmış olmasıdır. Bu şerbet askerin son anında manevi bir huzur bulmasını sağlamak amacıyla sunulur ve artık şehadetin habercisidir. İşte bu şerbet şehadet şerbeti olarak adlandırıldı.